Evet, saygıdeğer konuklarım, değerli arkadaşlarım.
Başlıyor.
Arkada da biz.
Şu anda biz, tabii Arabya'dan demeyelim buna.
Tarabya'da. Tarabya canlı restoranda balık geliyor mi öyle?
Canlı restoran demeyelim şu an. Mehmet'in yeri.
Ha tamam hadi.
Kızılağaç'ta.
Ha Mehmet'in yeri. Tamam.
Ben Deniz, Asolist Fedai Çagan. Arkadaşım Serkan Kafadar.
Gülme gülme dur.
Net'in sahibi Mehmet Bey ve onun kankası Göksu Yıldırım. Ve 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 içeride var bir tane kör. Boş ver onu sen. Kameramanımız Deniz Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, gözüm ağrıyor.
Şimdi sizlere bir parça söylemek istiyorum.
He tamam, gülen şerefsiz tamam.
Tabi uygun görürseniz.
Tamam.
Gülen arkadaşlar biliyorsunuz ne, neler olacağını.
Tamam.
Şimdi sizlere etkinden bir şey söylemek istiyorum.
İzlenme rekorları kırmazsan.
Güzel bir şey söyle adam.
Ki inşallah benim sesimi beğenirsiniz ki ben de bari meşhur olurum.
İyi misin?
Zahmetle.
Tamam.
Yani başlıyorum.
Tamam.
Yağmur yağıyor bu gece şehre,
Çakacak şimşek alacak hepimizi.
Sikeceğim sizin ya, vallahi sikeceğim bak.
yürümek ıslanmak istiyorum ben. Yağmur yağıyor bu gece şehre, yürümek ıslanmak istiyorum ben. Işığın sönmüş, perden çekilmiş, dizinde ağlamak istiyorum ben. Işığın sönmüş, perden çekilmiş, dizinde ağlamak istiyorum ben. Bizi hiçbir neden üzemez derken, bu hüzün nedir ki gönlüme çöktü. Bizi hiçbir neden üzemez derken, bu hüzün nedir ki gönlüme çöken.
Çok güzel.
Saçımda yumuşak ellerin varken, dizinde ağlamak istiyorum ben.
Takayım ağlamasın.
Başımda yumuşak ellerin varken, dizinde ağlamak istiyorum ben. Başımda yumuşak ellerin varken, dizinde ağlamak istiyorum
Hangisini? Ortaya mı basacağız? Buna mı?
Basın aynı.
ben.